Evet. Kapıdan kovarsın, bacadan girer. Bacadan kovarsın, kapıdan girer. Seni davetsiz misafir seni. Ha. <laughs> Eyşan çok beğendi ama. Besleyelim dedi ama biz besleyemeyiz, yazık. Çıkmak istiyor. Çok küçük, çok büyük. Serçe parmağından daha da küçük. Öyle, öyle yani. Çok da korkutmak istemiyorum ama şöyle altını göstereyim. Parmaklara bak. <laughs> Bunlar korktukları zaman kuyruklarını bırakıp kaçıyorlarmış. Fazlalığı atıp kaçıyor demek ki. Oğuzhan şimdi spor yapıyor. Sporu bitsin. Bunu bir dışarıya bırakacak. Şimdi biraz daha yakın çekeyim. Parmaklara bak. Sanki gerçekten parmaklarının ucunda da tekrar parmakları var gibi. Suratını görmek istiyorum. Ama telaş yapıyor. Çok korkuyor. O yüzden yaklaştırmıyorum kamerayı. Hani sadece zoom yapıyorum. Nasıl nefes alıyor. Hadi bakalım abi seni şimdi götürsün. Güzel yeşilliklerin arasına bıraksın. Tamam. Yeter bu kadar korktun. Hadi şimdi git artık. Abinin sporu bitsin. Seni götürsün. Eyşan'a kalsa besleyeceğiz ama besleyemeyiz evde de. Kaçar falan evde şimdi. Yakalayamayız da. <laughs> Çok küçük, çok tipsiz.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.